Tıp tıkı tık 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 tık. otuz yıldır hayatımızda olan Show T V'yi kutluyor, nice yıllar diliyorum.
otuz yıldır hayatımıza güzellikleriyle yapmış olduğu şahaneliklerle renk katan Show T V'nin otuzuncu yaş gününü en içten dileklerimle kutlarım. Nice mutlu yaşlara.
Show T V'nin otuzuncu yaşını en içten dileklerimle kutluyorum. Nice senelere Show T V.
Merhabalar. Bu sene Show T V'nin otuzuncu senesi. Buradan tüm Show T V ailesine nice seneler diliyorum.
Show T V'nin otuzuncu yaşını en içten dileklerimle kutluyorum. Nice keyifli yıllar diliyorum.
otuzuncu yaşın kutlu olsun Show T V. Yıllardır hayatımıza renk kattığın için sağ olasın.
Show T V'nin otuzuncu yaşı kutlu olsun. Nice senelere.
Show T V bu sene otuzuncu yaşını kutluyor. Ben de Show T V'ye rengarenk yıllar diliyorum. Doğum günün kutlu olsun.
Yıllardır hayatımıza renk katan Show T V'nin otuzuncu yaşı kutlu olsun. Nice renkli yaşlara.
Nice renkli senelere Show T V'nin otuzuncu yaşı kutlu olsun.
otuz yıldır hayatımızda olan Show T V'yi kutluyorum. Nice keyifli yıllara.
Yıllardır hayatımıza renk katan Show T V'nin otuzuncu yaşı kutlu olsun. Nice renkli yıllara.
Show T V'nin otuzuncu yaşını en içten dileklerimle kutluyorum. Nice yıllara Show T V, nice yaşlara.
Nice yıllara Show T V.
Yıllardır hayatımıza renk katan Show T V'nin otuzuncu yılı. Nice senelere Show T V.